Hoca sıfatlı, değişik ilmi kimliklere sahip olan bir takım ahir zamanın sapık fırkaları camideki cemaatle oynamayı tercih ediyorlar. Müslüman oluşumlarla oynamayı tercih ediyorlar. Özel bir görev almışlar. Birilerine yemin etmişler. Birileri tarafından özel beslenmişler. Özel medyatik imkanlara, özel piyasa gücüne sahip olmuşlar. Bu milletin tertemiz, pırıl pırıl, kitaptan sünnetten süzülüp gelen ehl-i sünnet itikadı ve yapılanmasıyla savaşmakla meşguller. Bir gün kabir azabını inkar ederler, bir gün kaderi kurşunlarlar, bir gün Kur'an'ın hizmetçisi cümle ilimleri Hz. Muhammed'den sadır olan hadisler konusunda milletin beynini en güvenilir kaynaklarını mıncıklayıp Şia'ya çanak tutarlar. İmam-ı Azam'ı devirdiniz, Şafii'yi devirdiniz ama onların sahtekar imamlarına, müt'a nikahına bile izin veren adilerine hiç toz kondurmazsınız. Adınızı bile anmazsınız. Besleme köpekler, besleme köpekler bunlar. Kendi halkına havlayan, kendi halkına şarlayan, İmam-ı Azam'a, Şafii'ye, Rabbani'ye, Mevla'ya, Yunus'a, Şeyh Edebali'ye, diriliş ruhuna haykıran, dışarıdan besleme, dilimizi kullanan, dinimizi kullanan yerli köpekler bunlar. Nefes aldırmayın, göz açtırmayın. Dokuyu, mozaiği bozdurmayın. İşlerine baksınlar. Tertemiz pırıl pırıl insanlarla oynamasınlar. Bırakın yol alalım. Erkeklik, yiğitlik şu meyhanelere insinler. Şu insanların batakhanelerine gitsinler. Bu kadar 18 milyon ortaöğrenim genci var. Bir o kadar üniversiter gençlik var. Ülkenin ayağı her taraf kayak merkez olmuş güzelim. Palandöken olmuş her taraf. Uludağ olmuş, Bolu Dağı olmuş, Kartalkaya olmuş, Erciyes olmuş. O kayak merkezlerinden kayanlar en son noktaya gitseler birkaç parçaya ayrılırlar. Ama cehennemlik olmayabilirler. Ülkemizin, dünyanın her tarafı kayak merkezi, kayan kayana. Şirkle kayıyorlar, küfürle kayıyorlar, yeni isimler ateizmle kayıyorlar. Uğraşsınlar, onlar Allah'a çağırsınlar. Bizimle oynamasınlar. Ekranın itleri olmasınlar. Geçmişimize küfretmesinler. Osmanlı'yla oynamasınlar.
Pratiğini, taharetini öğrendiğimiz, abdestini, gusülünü öğrendiğimiz, namazın nasıl kılınıp nelerle sahih, nelerle bozulduğunu öğrendiğimiz güzel alimlerle, bu kaynağın aslanlarıyla oynamasınlar. İşlerine baksınlar. İkinci viteste patinaj defolup kimisi gitsin Suud'a hizmet etsin, kimisi gitsin İran emperyalizminin köpekliğini yapsın, Suriye'yi İran'a verin kurtulun diyorlardı. Ben onlara diyorum ki yetmez, Iğdır'ı da verin, Kars'ı da verin vermeye başlamışken. Irak'ı da verin, hepsini verin. Suudi Arabistan bir kısmı da %90 Şii, orayı da verin. Yemen'i de verin. Buna bonkerlik. Kimlerden beslendikleri belli oluyor demeçlerinden, konuşmalarından. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Biz müçtehid imamları seviyoruz. Biz Allah dostlarını seviyoruz. Uçta yaşayan takva, orta takva, taban takva. Hepsini seviyoruz. Bizim gönlümüzü kurşunlamasınlar. Sevdiklerimizle oynamasınlar. Yüreğimizi mıncıklamasınlar. Allahu Teala fitne odaklı, fitne merkezli çalışanları birbirinin kendi arasında işlerini bitirsin. Allah onları birbiriyle meşgul etsin. Allah pisliklerini deşifre etsin. Gerçek kimliklerini ve havlatanları, kendilerini azmettirici, tetikçi kiralayanları Allah deşifre etsin. Nasıl Türkiye'de bir takım deşifrelere yaşandı, rezil ve kepaz oldu da dünya çapında, Allah böylesi beslemeleri de kepaz etsin. Biz yerli malıyız. Biz kendi toprağımızın çocuğuyuz. Kendi kökümüzün evladıyız. Oranın buranın sözcüsü değiliz. 610'dan itibaren 1437'ye kadar kesintisiz gelen değerlerin çocuğuyuz. Bu toprağın evladıyız. Allah onlara hidayet versin. Nasıl haykırmasın? Nasıl püskürmesin? Peygamberimiz sabah akşam kabir azabından Allah'a sığınacak. Deccal'den Allah'a sığınacak. İsa Mesih'ten bahsedecek. Hazreti İsa'nın inişten bahsedecek. Bu konuları işleyecek. Cumhur ulema bunu evet diyecek. Birkaç tane çarığı yırtık adam çıkacak. Kum kentinde okudum. Mısır'a gittim geldim ayaklarıyla Kum'daki özel Şia beslemesi olduğu net olan insanlar çıkacak, milletin inancını kurşunlayacak. Fırsat vermeyin. Asla. Allah'ın kitabı, Resul'ün sünneti ve bu kaynakları önümüze sunan güzel insanlarla olan gönül bağımızı kopartmaya kimsenin hakkı yok dedikten sonra şimdi geldi mübarek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri. Espri sayılır.
Böyle çok iyi dinleyici bir tane Lazoğlu bir gün bu inkar furyasını moda edinmiş Türkiye'deki tetikçilerden X birisi kürsüye çıkıyor. İşte anlatıyor, şu yok, bu yok, şu yok, bu yok, bidat. Ondan sonra hatta namazlarda farz olan kısımlara evet diyorlar. Batı'da şimdi bu moda başladı. Sübhanabel ala azim sünnet olunca ona da gerek yok diyorlar. Namazın içindeki sünnetleri bile ayıklıyorlar. Namaz kılıyoruz da tekbirin selama kadar farz tamam ya, içindeki sünnetleri bile ayıklayarak namaz kılıyorlar şimdi. Böyle bir moda da var, inşallah Türkiye'ye gelmez. Böyle bir tane inkarcı bir tip, besleme bir tip, tetikçilik yaptığı Amerikan modeli Müslüman, Pers emperyalizminin uşağı bir tip, kürsüye çıkmış konuşuyor. Kalkmış bizim Lazoğlu, Allah aşkına demiş hocam, İnkar edeceğimiz listeyi önümüze koyun, hepsini toptan inkar edelim, tamam diyelim, başka konuya geçin ya demiş. Her hafta bir fitneyle uğraşmayalım. Verin bize listeyi, tamam kabul ettik. O yok, bu yok, yok, yok. Olanı konuşun lütfen demiş ya. Olanı konuşun. Bırakın bu işleri demiş. Ya sükûttur demiş, olanları konuşalım. Güzel bir açıklama.
Bu kanalımızda gündemle bağlantılı, İslam'ı ve insani değerleri ön planda tutan paylaşımlar yapıyor, kalplere dokunan içeriklerle sizlere ulaşmaya çalışıyoruz. Bu çalışmaların devamlılığı için üstte bulunan katil veya süper teşekkür butonları aracılığıyla desteklerinizi bekliyoruz. Unutmayın, hayra vesile olan, hayrı yapan gibidir. Sizlerin desteğiyle daha fazla insana ulaşabilir, iyiliği ve güzelliği yaymaya devam edebiliriz.